Bu videoya girişimizi böyle yapalım. Yeni bir bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dün akşam etkinliğin bitmesine yakın, yani res geleceğini düşündüğüm için paramızın yettiğince hiçbir şekilde yüklemeden, bir yükleme yapmadan Silver Star yaptık. %1'e atak alacağız. Yani yapacak bir şey yok. Paramız buna yetti. 1 GB artı 20 tane spell zaten sıkıntıydı. Önceki bölümde girdiğimiz MS'lerden kalanlar var. 5 tane girdik sanırım. 2 tane drop aldık. Droplarımız şurada duruyor. Şu ikisini aldıydık. Onlara devam edeceğim. Şimdi BDV geliyor. Önce bir BDV'ye giriş yapacağım. BDV'den sonra bir bölüm edit işim var. Onun için büyük ihtimal şeye bırakırım. Karakteri. Neydi onun adı? Madene bırakırım. Madenden sonra da bir editimizi yapar. Editten sonra direkt BDV kağıdını her türlü alacağız bugün. Ve Monster Stone'lara gireceğiz abi. Monster Stone'ları bitirip ona göre bakacağız. Ama bir önceki bölümün sürpriz itemi. Abi çok güzel bir şeysin sen ya. Neyse, sıra artı 7'de. Seni artı 7 yapacağız. O zamanı gelecek ama o zaman şu zaman değil. Satılacak itemlerimiz var. Onları satacağız. Şöyle göstereyim. 11 tane şundan kaldı. Manes orbumuzdan. Artık bir sonraki etkinlikte ona bakacağız. Şöyle yeni etkinlikler geldi. Her zamanki bildiğiniz gibi Marble geldi. 2 saati var çevirmek için. 1 milyon istiyor. Hiç gerek yok. Onun haricinde ne var? Şöyle şu Red Chicken'lardan geldi. 10 tane bu kırmızı şeytan tüyü müdür nedir bilmem nedir. Ondan toplayıp şey alacağım. Amulet alacağım. Bize BDV'de işimize yarayacak. Ama bu bölüm şu old takıları tamamlamak istiyorum artık. En azından küpelerimizi ve beltimizi alalım. Bir Monster Stone'lardan çıkan droplara bakacağız. Skill'leri de açtıracağız bu bölüm. Ve izleyip görelim. Biraz da farm yapacağız. 73 leveliz. %25'iz. Yetişirse, gerçi yetişir mi? Yetişir. Hafta sonuna şey yapmayı düşünüyorum. Bir boş kaldığım zaman da chat görevini yapıp 75-76'ya atmayı düşünüyorum. En azından 75 levellerle JR'ye girmeyi deneyeceğim. Bir bakalım, bol bol ağaç farmı yapacağız. Şimdiden keyifli seyirler. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. 1000 abonede DC Premium çekilişi yapacağım. Kendi cebimden. Sponsorumuz bilmem neyimiz, hiçbir şeyimiz yok. Onun haricinde like ve yorum. Bunları sizden bekliyorum. Keyifli seyirler. Dostlar, BDV'den çıktık. Şöyle kaybettik. Yapacak bir şey yok. BDV kağıdımızı şuraya koyalım. Bunu koyalım.
Gerçi bunu kullanırız. Bu dursun. Daha da bir koyacak bir şey de yok anasını satayım. Ne yapacağız anlamadım gitti ya. Neyse şunları çöpe atsam mı ki atmayacağım. Lazım olur. Neyse ben edite geçiyorum. Dostlar 2 saati doldurduk. Şuradan şu bedavamızı bir atalım bakalım. Abi bıktım artık şundan ya. Bir atabiliyoruz mu? Para istiyor. Ne yapacakmışız? Kutuların içinden bunları atıyormuş. İşe yarar ne var? Mavi kutu var. Blessed Talisman Enchantment. Enchantment. Neyse. Complete Reward List. Buradan da bunları atıyormuş.
Vay canına! Ne diyor bu?
Aa, ne kadar güzel. Number of bugün ne yapacağız? Günde 5-6 tane atabiliyorsun. Günde 6 defa para mı kullanacağım ben? Yoksa her gün bir tane basacağız. Yapacak bir şey yok. Bir de diğerini atalım. Diğerine bakalım. Şuradan da bir kutsal potumuzu alalım abi. Kutsal pot önemli. Dünyanın en önemli şeylerinden biri. Scroll of... Aa, çok iyi oldu bu. Yemin ediyorum çok iyi oldu bu. En azından süresiz istediğimiz zaman yapabileceğiz. Şu kanatı kırdıracağım şimdi. Kanattan sonra boss'a yarım saat var. Bir tane MS gireceğim. I Love Night Online'da alayım. Boss'lardan sonra MS'leri bitirmeye çalışacağım bakalım. Hayırlısı diyelim. Shaul attı.
Aa çaldı.
Ses çaldı.
Hot.
Abi Bado, 4chain, Turgut sağ arkadan.
Sanma var.
Amma var.
Sambayı salla.
Kes kes onu da kes ya.
Sen onu da.
Vakit kaybedersiniz.
Var geldi amına koyayım. Ne alaka ya?
Haber ne lan?
Birisi kesin, ben buradan yardırdım gidiyorum.
Uyut uyut şunları.
Aa, dur uyutma koymadım.
Şimdi.
80 tane Rift. Çok güzel. Başlangıç için çok iyi. Dostlar, Drakileri tamamladım. Bir tane MS girebildik sadece. Şöyle DRAKİ görevini vereyim. Bunu da yerine koyalım. MS'lere devam edelim.
Yes. Yes, yes, yes. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Old Opal. Yes. Yes, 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 yes. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi. Yes be. Sonunda aldık itemi. Sonunda iki itemi de aldık. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Alacağımızı aldık. Bu akşam burada mola vereceğim. Gideyim yatayım. Yarın iş var. Yarın akşam gelince artık devam ederiz. Video yüklemesini falan yapacağım. Siz büyük ihtimal izlemiş olursunuz. Aldık abi sonunda itemi ya. Sonunda itemi aldık. Çok iyi. Of. Dostlar işten geldim ve BDV'ye yetiştim. Bugün biraz işten geç çıktım. <laughs> Yetişemeyeceğim zannettim. 8 saniye var, 7 saniye var. Girelim. Ve PK'mızı atalım artık. Yeter. Ellerimiz bu soğuk. Artık ısıtmamız lazım. Dostlar, Rift'ten çıktım şimdi. 60 tane alabildik. Şöyle içine koyuyorum 140 tane. 250 oldu mu DRAKİ Box'ı alıyoruz. Şimdi hemen gidiyorum Draki'lere giriyorum. Draki'leri aradan çıkartayım. MS'leri de aradan çıkartacağım ondan sonra. Bakalım 45 dakika var zaten. Draki'lerden sonra bir FT zorlarız. Daha sonra millet JR'deyken biz bir şu 3 tane MS kaldı. O 3 tane MS'yi bir bitirelim artık ha. Bu arada Draki'lere girmeden şöyle rolümüzü takmak istiyorum. Nasıl olsa alacağız. Ömürlük, yani uzun bir sürelik itemimiz bu olsun. Yapacak bir şey yok. Bunu bankaya koyabiliyorsak koyalım, koyamayacaksak atalım. Hatta direkt atalım. Görevi var zaten. Rolümüz hayırlı uğurlu olsun. Dostlar, FT'ye giriş yaptık. Şöyle göstereyim. Bir defa Draki'ye girdim. Draki'den sonra arkadaş dedi gel bir CZ'ye hadi dolanalım dedi. Ağaçlara gittim. Ağaçlarda biraz farm yaptım. Şöyle göstereyim. Şurada da şu çöpler çıktı. Şunu da Mastodon kestik şöyle yoldan geçerken. Çok azıcık takıldık. FT'ye geldik. FT'ye <laughs> girdik yine. Çok şükür.
Bakalım şimdi ne olacak göreceğiz. Çıkışta Drakilere gireceğim. Devam edeceğim. Drakileri bitireceğim. Çıkışta görüşürüz artık. Ne diyeyim ya. Dostlar, FT'den yeşil kutumuzu aldık. Şöyle koydum. 3 Draki'ye de girdim. Drakileri bitirdim. Drakilerde hiçbir şey atmadı. Attığı sadece şu Magic Power basılı çitin. Başka bir şey atmadı. Şuradan kastığımız potları koyalım yerine. 177 tane pot olmuş artık, siz düşünün. Yine bir şey atmadı. Premium kaç? 18-12 gündür ne kadar? Sadece bir tane VB alabildik. Başka hiçbir şey alamadık. Yine yorum yapmıyorum. Artık diyecek bir şey de bulamıyorum. Ne diyeyim yani? Ya millet öyle bir drop alıyor ki şaşırıyorum yani. Bizde niye böyle bir şey yok onu anlamıyorum. Yani değişik bir sistem çözemedim. Bakalım daha ne kadar drop alamayacağız. Drop alamama rekorumuz ne kadar onu bir göreceğiz bakalım. Böyle giderse. <clears throat> Boss'ları gezeceğiz şimdi. Boss'lardan sonra bir şu 3 tane MS var. MS'leri girip eğer parti bulamazsam CZ Evil gelmek isteyen var mı dedi birisi. Evil'de gidemezsek bir MS'lere gireyim. MS'lere girmem gerekiyor artık. Ona göre bakacağız. Bakacağız. Neredesin? Heh. Dostlar, Boss'tan <laughs> Shaul'u aldık. Shaul'u arkadaş satın aldı. 3.5M gibi bir para geldi. Şöyle göstereyim. 7M civarına ulaştı paramız. Güzel oldu. Geçerken baktım Raven Harpy görevi yapıyorlar. Tek kesemiyorum dedim ben. Söyledim. Arkadaşlara rica ettim. Onlar da görevi yapıyor. Hep beraber yapacağız bakalım. Güzel olacak. Boş. Devam. Bu da boş. Son bir MS kaldı. Dostlar, son MS'mizin boss'una geldik. Düşmek üzere. Böyle düştü. Bu da boş. 12 adet MS'ye girdik. 1 adet roll, 1 adet Old Opal, Belt of Quickness ve Amulet of Goddess aldık. Bence gayet güzel. 4 drop.
Şimdi devam edelim. Dostlar, Grel'e geldim. Şurada tek slot boşmuş. Birazcık da geniyemiz vardı. Geniyemizde biraz dönmeye çalışacağım. Duruma göre elle döneceğim. Saat gece geç oldu. Birazcık takılalım bakalım burada ne kadar ne çıkacak. Şöyle 30 yapalım. Saatimize bakalım. Saat 11:45. Üstümüzde 8M 100K para var. Onun haricinde pek bir şey de yok zaten. Pot harcamam burada çünkü MPREK'le dönüyoruz gayet güzel şekilde. Bakalım bu alabilirsek güzel olur. MS zaten en çok istediğimiz şey. MS alırsak gayet iyi olacak. 73 level %92'yiz. MS'lere ihtiyacımız var. Level kasmakta çok iyi oluyor. Bir XP parti bulmam lazım. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Bakacağız artık bakalım. Ben biraz şurada takılayım. Ona göre hallederiz. Dostlar neredeyse bir saat oldu. Şöyle göstereyim çıkanları. Bu kadar çöp çıktı. Buz atmadı. Arkadaşın teki de gelmiş. Geniye artı makro maşallah bıraktığı için slottan bir şey kasamaz oldum. O yüzden şu anlık saldım. Evil'den çağırdılar. Bir Evil'e gideceğim. Biraz da orada bakalım. Takılalım. 157K, 430 daha 600K para kasmışız. Geçelim Ronarkland'a. Şöyle bakalım kaç tane Evil kesmişiz. Görevi vardı. Görevden görürüz. Nerede Evil? Bir tane Evil kesmişiz daha. Dostlar, dün akşam pazar kurduyduk. Pazarda Tile of Shiloh satılmış. Parasını şöyle göstereyim. Char DC yemiş. Şimdi sabah kalktım. Boss'lara geldim. Klandan arkadaşlarla. 3 kişiyiz. Bakalım drop alabileceğiz mi? Buradan sonra da ya Drakileri yaparız ya CZ'ye çıkarız. Bakacağız bakalım. Dostlar, Evil Wizard'a geldik bayağıdır. Bayağıdır buradayız. Darlanıyoruz. Ya yavşak herifler. Osman neredesin? Osman. Osman. Şimdi dostlar bayağı bir Evil Wizard döndük. Şöyle göstereyim. Görevi bile bitirdim. Hatta gidip onu verelim. Niye geldiysem. Neyse veririz. Hiçbir şey atmadı. Bir tane Exp attı. Başka da bir şey yok. Saatimiz 11 olmuş. Drakilere gireceğim şimdi. Bunları aradan çıkartacağım. Bir şey olur, bir şey olur. Bir daha giremeyiz. Hiç o risklere gerek yok. Buradan önce bir şunları bir alayım.
Aha. XSC. Güzel. Diğerine geçelim. Marble'dan ne çıkacak? Hadi güzel bir şey. 4. Aha. Ne verdi? Oğlum bu kutuyu açmak için 9M para mı vereceğim ben? Kutudan ne atıyor? Bunları atıyor. Kesin bu gelecek. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Oy. 9M verilir mi buna ya? Oğlum hem etkinlik getiriyorsunuz. Kutu koyuyorsunuz. Ben bu kutuyu kendim şey yapamıyorum ya. Açamıyorum. Nasıl açacağım ben bu kutuyu? İlla 9M para mı vereceğim yani ben buna? Başka bir yolu yok mu? Vallahi şaka gibi ya. 9M'mizi harcayalım mı? Değer mi? Neler vardı şimdi içinde? Blessed Item Upgrade Scroll. Blessed Talisman. Şu ikisinden birisi gelse efsane de. Geri kalan hiçbir şey kurtarmıyor abi. Gerek yok ya. Dursun. Yapacak bir şey yok abi. 9M para harcayamam buna yani. Şuna baksana. Sırf bunu açmak için 9M para. E ne anlamı kaldı bu etkinliğin? Ben her buraya geldiğimde kalkıp da 9M para mı vereceğim? Ya böyle bir saçmalık yok yani. Gerçekten yok. Neyse yorum yapmıyorum. Dostlar, Draki'ye girdim. Şöyle gördüğünüz gibi tohum attım ama şöyle göstereyim. Abi mob yok, hiçbir şey yok. Çıkmıyor. Buga soktuk anasını satayım Draki'yi ya. 3 tane DRAKİ hakkımız var. Bir tanesi boşa gitti. İsyanım bu kadardı. İkincisine giriyorum. Dostlar, kenarda kalan geniyemiz vardı. Brahman Parti buldum. Brahman Parti'ye girdim. Burada biraz takılsın. Şu exp'lerimi de basayım. Bunu da koydum. Kendi kendine takılsın bakalım. Ne kadar duracak bilmiyorum. Artık durduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Dostlar, dışarı çıkarken aslında kayıt aldım. Kayıt almamış. Şimdi savaşa geldim. Çarı Brahman'a bıraktıydım. 3 tane geniye, üçlü geniye paketimiz vardı. Şöyle göstereyim. Onu bitirmişiz 6 saat. 1 saatte üstüne vardı. 7 saat falan kasmış. Dışarıda olduğum için bir şey yapamadım. Çarı bıraktıydım. Geniye bitince tohunu atmış. Partiden çıkartmışlar doğal olarak. 235 tane Evidence Pagan, Elixir Staff. Bir de şurada çöpleri sattıydım. Nerede o çöpler? Şurada 183 daha para çıktı çöplerden. Şöyle göstereyim. Bayağı bir tohumda oturmuş çünkü çar. Yapacak bir şey yok.
Şimdi savaşa geldim. KSL, MSL adam alabilirsek en azından bir Evidence Pagan Evidence Pagan diyorum ya. Hero WoW alabilirsek 5 tane falan gidip kırdıracağım direkt. Bakacağız bakalım neler olacak. Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle. Dostlar savaşa girdim. Şöyle 5 tane <laughs> Hero WoW aldım. Kırdıracağım bakalım ne çıkacak. İlk Hero WoW'umuz. Bundan sonrakileri artık biriktiririz. Yapacak bir şey yok. Şöyle 5 tane. Bismillahirrahmanirrahim. Ne verdi? Aa, kırdıramadık. Kırdırıyorum. Kırdırıyorum. Oley. Waiter of Favors. Neyse. İlk Hero WoW'umuz olsun. Aa, hata verdi. Ana. Vay anasını arkadaş ya. Neyse, başımıza gelmeyen kalmadı demeyiz artık. Bu da geldi. Dostlar. Şöyle göstereyim. Bir adet Weapon Breaker alındı. Haneye eklendi. Hayırlı olsun. Dostlar. <laughs> Bir adet VB daha aynı kattan. Bugün bizi attı. Şeyden, Draki'den bir hakkımızı hiç etti ama karşılığını veriyor. Devam devam. <laughs> Acaba diyorum bir daha mı atacak? Çok merak ediyorum şu an ya. Dostlar, ağaçları boş buldum. Şöyle buraya geldim. Bir süredir burada takılıyorum. Şöyle göstereyim. Bir süre dediğim çok olmadı ama yine oldu. Bir tane bundan aldık. İki tane de çöp aldık. Durabildiğim kadar durmaya çalışacağım bugün. Saatimiz ne kadar? Saat 11:18 gösterir oyun saati. Yani 12 çeyrek diyelim. Bakalım ne olacak. Göreceğiz bakalım ne kadar kasabileceğiz. Güzel kasmayı düşünüyorum. Eğer çok rahatsız etmezlerse, çok rahatsız ederlerse salarım. Farklı bir şeyler bakmaya çalışırım. Ama durabildiğim kadar duracağım yani. Dostlar, saat 11:41. Ne kadar oldu bilmiyorum. Yarım saat mi oldu? Bir saat mi oldu? Yarım saat falan oldu sanırım. Yarım saat 40 dakika. 1.3 hem para kastık. Üstümdeki paranın hepsini bıraktım. Bu kaydı kapattıktan sonra geldiler öldürdüler. Yoldan geçerken o fıcırlardan kestik, bir tane bundan aldık. 1.3 hem para kastık. Bir yarım saat falan bir bekleyeceğim çünkü adamlar orada bekliyor. Eğer giderlerse orada devam ederiz, kayda girerim.
You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. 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 For you, for you, for you, for you.
Dostlar, 3 adet Drakimize girdik. Sadece bir adet çitin HP basılı Warrior çitin aldık. Yapacak bir şey yok. Şimdi CZ'ye çıkacağım. Bir bakalım CZ'ye neler var. Dostlar şöyle ağaçlara geldim.
Yüzde üzere doldu. Bir de daha sonra.
Gördüğünüz gibi. Bir saniye. Dostlar şöyle ağaçlara geldim. Biraz burada takılacağım. Bir 10 dakika falan oldu. 3 tane attı. Anlamadım. Çöp yok. Bundan var. Yine iyi. Güzel, yapacak bir şey yok. Devam. Şöyle biraz da nasıl döndüğümüzü görün istedim. Bir toğuna gittik geldik. Mecburen adamlar sağ olsun. Wolf'ümüz bitiyor. Wolf'ümüzü atalım. Buradan başlayalım.
Give it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine, she really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. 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 For you, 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 for you. Open eye, high blue skies for the first time. I got nightmares sometimes, 'cause I'm bracing for a storm I'm used to. You stuck through blizzards, winter Nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. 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 For you, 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 for you.
Şöyle şunları satalım. 750k falan param vardı üzerimde. Tekrar bir kontrol edelim. MPREK var mı? İyi, 900k para geldi. Güzel. Dostlar slota tekrar geldim. Şöyle başlıyorum. Ya toğuna düşüp geldiğinde de elin soğuyor. Çok sinir bozucu. Biraz item olsun. Bunlara tek atacağız. O günler de gelecek. Dostlar çok fazla darlamaya başladılar. Artık adamlar slotta bekliyor. O dereceye geldim. O yüzden çıkarttıklarımızı şöyle satalım. 18 tane bundan çıkarttık toplamda. 20 tane vardı bizde. Çektim üstüme. 18 tane çıkarttık. Şöyle kenara koyuyorum abi. Şunları da çıkartalım. Şöyle huzurlarınızda satıyorum. 750k para vardı üstümde. Şunları şöyle heperek para etmez. Eder mi? Etmez. 432k şuradan geldi. Şunları da satalım. 70k, 42k, 2.5M para yapmışız. 18 tane de diğerinden kastık. 18.800 oradan falan gelse 100k'dan falan mı satılıyor? Kaçtan satılıyor bilmiyorum. Orayı da ayarladık mı? Yine güzel kastık ya. Yapacak bir şey yok. Biraz mola vereceğim BDW'ye kadar. Tekrardan gider oraları deneriz. Dostlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum atarak, like atarak bana destek olabilirsiniz. 1000 aboneye çok az kaldı. 1000 abonede DC Premium çekilişimiz var. Bunu sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.